Teşekkür ederim.
Gerçekten kayda değer Eğer
Takıma geri giriyorum galiba lan ben.
Allah aşkına şu Semih'i şey
galibiyet ödüllendirilirse,
Siktir.
yapmayın ya.
<laughs>
Aslında yeni Jet sen misin yoksa?
Yok mu bir
taçlandırılırsa.
Neden Jet kısım?
ekstra takım kurmamız Semih? Bir anda comeback amına koyayım.
Kanka bir şey diyeceğim.
Rivals takımı.
Market önünde bu arada iyi bir savunma olacaktır cNed'den.
Ben düşündüm ya, dedim ki 4 tane 16 yaşında çocuğu böyle alıp kanka BBL
Şu an B main'i kesiyor. Aynı zamanda Starxo
<laughs>
Akademi
yardımında
Onu
oyuncu olarak da yanlarında ben taktik veriyorum, onlar oynuyorum falan.
rotasyondaki Less var. Bir
<laughs> çok iyi. Eğitiyorsun değil mi bir yandan?
çok net bir info olmadı bu.
Yanına getiriyoruz
Kısa tarafında
Semih bence mentalini
üst kadroya.
bir şekilde oyunu kurmak
onu kaldırmaz ya.
Abi
isteyecekler. Zeke geçmesine izin verecek mi oyuncuların?
o güzel bir fikir.
İlk kill aldı ama farklı bir yetenek kullanamadı.
Onu ben de düşünmüştüm Semih. Ama hatta
BONECOLD'a bakıyor işler. BONECOLD hayır.
Ay!
Hayır, inanamıyorum.
Ay!
12'yi göremeyecek gibi Acend.
planları da uygulamaya başlamıştım ama o çocuklar 16 yaşında olduğu için sıkıntı oluyor ya aileleri falan.
<laughs> Böylesine bir roundda Gambit girdi içeriye. Yalnız round henüz bitmedi. Starxo ve cNed birlikte oynayacaklar.
Evet.
Tribe giriyor aileleri.
Aa!
Ne yapıyorsun?
Kanka bir şey diyeceğim.
Redgar! Aa!
Çok şey var ya bak.
Chronicle!
CS,
Şaka mı bunlar?
Aynen, babam izin vermedi, benim giremedim.
Round geri dönebilir.
Geliyorlar Shadows.
biz CS oynarken böyle genç yetenek işte Mini vardı, Rus vardı mesela, anladın mı?
Sheydos Heaven altında, diğer oyuncu main tarafında. Nets ile Sheydos kalmasını isteyeceği iki oyuncu Gambit'in.
Bir iki kişi vardı böyle izleyip aim'i çok iyi dediğim.
Son ikiye kalan oyuncular diğer yandan Starxo ve cNed olacak karşılarında.
Ama şimdi bu oyunda o kadar yüksek kitle hitap ediyor ya.
cNed'de bir operatör söz konusu. Starxo geldi buraya.
Yani her gün bir tane
Oy!
Sheydos yakaladı artık sadece Nets var.
Radiant Elo'da maçıma geliyor 15-16 yaşında çocuk ve aim'i
Evet, çok var.
Nets'te bir kafes
çok iyi yani.
Çok
göremiyorum, yetenek
Çok var
var, evet.
göremiyorum. Bir tane fake verildi mi?
yani.
Yarıya kadar alabilir, bir kamera olacak sadece.
Bir de şey değil mi böyle oyunun piçi olmuşlar kanka.
İlk rakibini işaretledi
Bütün
Evet oğlum.
Nets.
line-up'ları falan biliyorlar.
cNed geliyor yavaş yavaş, elinde operatör karşılığı
Deli gibi oynuyorlar.
Evet
Ben
vuruş ve Sheydos
evet.
şaşırıyorum kanka.
üstüne doğru gitmesi lazım.
Her gün yeni birini görüyorum ya.
Yarıya kadar henüz alınamadı. Bu kamerayı da kırmıyorlar.
Geliyor Semi abi Semi abi diyor Ranked'da. Kaç yaşındasın diyorum, 14 diyor.
cNed yarıya kadar aldı. Vuracak mı? Hayır. Vuramadı. Nets.
Oğlum
Nets çok iyi bir round getirdi.
Ah be!
o her zaman öyle olmuştur ki.
Kendisi adına bir ikiyi kazandı
Olmaya da devam edecek.
Ne diyorsun?
Gambit.
Fortnite'ta da öyleydi.
Arkadaşları sattılar.
Bizim CS'de böyle değil işte kanka. Ondan yani bana
Geri alan
Ne diyorsun ya?
şey geliyor şu an.
Nets oldu. Bu harita puanı.
Arkadaşları sattılar.
Mükemmel oynadı Nets. Yani daha iyi bir oyun kurgusu herhalde olamazdı.
Şu Nets çok çok iyi oyuncu oğlum ya.
Orada belki de biraz hani Starxo'ya yazabiliriz
Tamam tamam, maça fokus, maça fokus. Pardon, özür dileriz
Tamam.
roundu.
arkadaşlar.
Yani biraz daha açılı, biraz daha
Sorry.